Merhaba sevgili öğrenciler. Ubeydi Gazi İlkokulu çocuk kanalı olan UGİ'ye hoş geldiniz. Sayfamızı beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bugün ikinci sınıflarda toplama işleminin konu anlatımıyla başlayacağız. Bu videomuzun devamı inşallah sizlerin katkısıyla devam edecek. Toplama işleminin birinci sınıfta bir artma olayı olduğunu, çoğalma olayı olduğunu öğretmenlerimiz öğretmişti. Toplama işlemi iki veya daha çok sayının toplamlarını, toplamlarını bulma işlemine toplama işlemi denir. Toplama işleminin de işareti artı işareti olarak e, görülüyor. Sorularda eğer şöyle ifadeler görürsek direktmen toplama işlemi olduğunu anlamamız lazım. Daha fazlası eklersek, artı, toplarsak, toplam gibi ifadeleri görürsek burada toplama işlemi olduğunu anlamalıyız. Şimdi matematikte bütün işlemlerin her birinin bir terimi vardır. Burada da çocuklar toplama işleminin terimleri toplanan, toplanan ve en sonda da toplam vardır. Burada iki tane sayının e, toplamını yapacağız. Ama bu sayıları isterseniz alt alta, yan yana üç de yapabilirsiniz, dört, beş, altı, bu size kalmış bir şey. Şimdi bizler dedik ki toplama işleminde her e, işlemlerde her zaman nedir işte e, terimler vardır. Birinci toplanan, buraya birinci toplanan yazalım. Burası ikinci toplanan ve toplam kısmımız. Bizden istenilen şu, aynı şekilde de e, toplama işleminin bir de yan yana yazılımı var. O da aynı şekilde nedir işte on üçü birinci toplanan olarak alıyoruz. İkinci toplanan diye yirmi beş alıyoruz ve sonuçta da toplamımızı yazmaya çalışıyoruz. Burada şunu unutmamamız gerekiyor. Toplama işlemi yaparken birler basamağı birler basamağıyla, onlar basamağı da onlar basamağıyla toplanacak. Yani elma elmayla, armut da armutla toplanacak. Yoksa elmalarla armutları e, bir arada toplamaya çalıştığınızda işleminiz yanlış olacak. Şimdi toplama işlemini bizler çocuklar e, ikiye ayırıyoruz. Bir eldeli toplamamız var, bir de eldesiz toplamamız var. Biz ilk başta eldesiz toplamamızla başlayacağız. Eldesiz toplama işlemi yaparken basamakların önce alt alta gelmesine dikkat edilir. Bu kesinlikle uyulması gereken kurallar. Bizlere öğretmenlerimiz nasıl öğretmişti? Her bir rakamı bir kareye sığdıracak şekilde yazacağız ve basamakları da birbirinin altına getireceğiz. Eğer kaydırma yaparsak, kaydırma yaptığımızda sonuç ister istemez yanlış olacak. Önce birlikleri toplayacağız. Sonra onlukları toplayacağız. Ve toplam bölümünü de buraya ne yapacağız? Yazmaya çalışacağız. Bir daha söylüyoruz. Toplama işlemi yaparken önce birlikler, sonra onluklar, sonuçta toplam bölümüne yazılır. Burada Ben otuz dört ile kırk iki sayısını toplamaya çalışacağım. Dedik ki burada terimleri birinci toplanan, şurası ikinci toplanan ve sonucumuz toplam şeklinde yazacağız. Önce birler basamağını toplayacağız. Birler basamağını ben size daha iyi öğretmek için ne yaptım? Ee, kırmızıyla çizdim. Şuraya da birler basamağı diyeyim isterseniz, birler diyeyim. O zaman bunlar, burası birler basamağı olduğuna göre şurası da onlar basamağı olarak yazabiliriz. Dedik ki önce birler basamağından başlayacağız. Bu bir kuraldır. Toplama işleminde de çıkarma işleminde de önce birler basamağından başlanır. Başlıyoruz. dört, iki daha. Buradaki artı işaretini koyduğumuzda ne yapacağız? Daha ifadesini söyleyeceğiz. dört, iki daha. Burada hangi sayımız daha büyük? dört. dört aklımda, iki elimde. dört. Üzerine e, bu sayımız toplama işlemi olduğuna göre ne yapacak? Üzerine sayacağız. Artırma işlemi yapacağız. dört, beş, altı. Hemen altıyı toplam, e, toplam bölümüne yazıyorum. Şimdi birler basamağından sonra onlar basamağına geçiyoruz demiştik. Şu anda onlar basamağımızda üç var, dört var. üç, dört daha. Burada üç, dört daha derken önce büyük sayıyı alıyorum aklıma. dört aklımda, üç elimde. dört, beş, altı, yedi. Sonucumuz yetmiş altı. otuz dört, kırk iki daha yetmiş altı eder. Şimdi bu işlemin, dedik ya, toplama işleminin bir alt altası var. Şu anda yaptığımız ilk işlem alt alta toplama işlemiydi. Bir de bunun yan yana toplama işlemi var. Yan yana toplama işlemi yaparken genelde karışıklıklar oluyor. Biz bu karışıklığı önlemek için önce birler basamağının altına bir çizgi çekiyoruz. otuz dört sayısının birler basamağında dört var. kırk iki sayısının birler basamağında iki var. Bunu niye yapıyoruz? Birler basamağını işaretlememizin sebebi karışıklığı önlemek için. Hemen yapıyoruz. dört, iki daha altı. Hemen birler basamağı bölümüne yazıyoruz. Şimdi diğerini işaretlemeye gerek yok zaten. Kalan neyi var? üç var, dört var. üç, dört daha. dört aklımda, üç elimde. dört. Büyük sayıyı her zaman aklınıza alın çocuklar. İşinizi kolaylaştırmak için. dört, beş, altı, yedi. Sonucumuz yetmiş altı. Biz burada toplama işlemini Ya alt alta da yapsak, yan yana da yapsak, eğer toplananlar aynıysa sonuç hiçbir zaman değişmiyor. Burada da birinci toplananımız otuz dört. Burada ikinci toplananımız kırk iki. Yan yana da toplasak, alt alta da toplasak sonucumuz hiçbir zaman değişmiyor. Bu eldesiz toplamamızdı. Şimdi bir de bunun eldeli toplaması var. Eldeli toplamada birazcık daha eldesiz toplama göre, e, toplama işlemine göre biraz ayrıntıya giriyoruz. Burada çocuklar yine aynı şekilde kuralımız şu. Birlikler birliklerle, onluklar onluklarla toplanacak. Ve burada birliklerin toplamından elde edilen onluk onluklara eklenecek. Şimdi bunu örnekle daha iyi anlamaya çalışacağız. Birinci örneğimizde yirmi yedi sayısıyla otuz sekiz sayısını ne yapacağız? E, toplamaya çalışacağız. Önce ne dedik? Birler basamağından başlıyoruz. yedi, sekiz daha. yedi mi büyük, sekiz mi büyük? E, sekiz der gibi duydum. sekizi aklımıza alıyoruz. yediyi elimize alıyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi on beşi direktmen buraya yazmıyoruz. Bunun sebebi şu. on beş kaç basamaklı bir sayı? iki basamaklı sayı. Çünkü bir ve beş rakamından oluşmuş bir sayı. on beş sayısının birler basamağında ne var? beş var. Birler basamağının altına birler basamağını yazıyoruz. Onlar basamağını yazamazsınız. Ne demiştik? Birler bas-, birlikler birliklerle toplanır, onluklar onluklarla toplanır. Biz yedi ile sekizi topladığımızda on beş. on beşin beşi diyoruz. Peki bu biri ne yapacağız? bir onluklar olduğu için, bir onluk olduğu için onluğun üzerine yazıyoruz ve yuvarlak içerisine alıyoruz. Hemen onlar basamağına geçiyoruz. iki, üç daha beş. Bir de elde var altı. Eldeyi mutlaka kullandığınızda üzerini çizmeye dikkat edin. Yoksa acaba kullandım mı kullanmadım mı diye tereddüde düşersiniz. Şimdi otuz dokuz sayısıyla kırk beş sayısını topluyoruz. Dedik ya birler basamağından başlıyoruz. dokuz, beş daha. dokuz aklımda, beş elimde. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dördün, on dördün dördü. Elde var bir. Çünkü buradaki bir onlar basamağı. üç, dört daha yedi. Bir de elde var sekiz. Bu da yine aynı şekilde eldeli bir toplama işlemine örnekti. Geliyoruz on altı ile yirmi altının toplamına. Birler basamağından başlıyoruz. altı, altı daha on iki. on ikinin ikisi. Elde var bir. bir, iki daha üç. Bir de elde var dört. Sonucumuz, toplamımız kırk iki. elli dört ile yirmi sekizi topluyoruz. dört, sekiz daha. sekiz aklımda, dört elimde. Çünkü büyük sayı sekiz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinin İkisi elde var bir. Onlar basamağına geçiyoruz. beş, iki daha yedi, bir de elde var sekiz. Toplamımız seksen iki. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Bir daha tekrar ediyoruz. Sayfamızı beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi mutlaka yapın. Kendinize iyi bakın.